Nick'in buradakiyle aynı mı? Dur bakayım.
Evet, Kor 69. Şeyde canlıdan baksan tweetlere görürsün aslında da.
Pipe böyle bak.
Canlı. Ananı avradını. Ya. Öf. Çok boşluğuma geldi, tıkladım ya.
Ne oldu?
Abi ne olacak? Yarrak açtık ya. Üf, nefret ediyorum. Bütün keyfim kaçıyor var ya. Küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Yani riskli abi. Kanalıma riskli ya. Var ya, bir küfür edeceğim. Hani Twitch camiasında falan böyle hani Necati küfür ettiği geçtim. Böyle küfür görmeyecek Twitch camiası, insanlar falan. Öyle küfür edeceğim o it oğlu ite. İt oğlu it ya. Anana girsin o anana. Şerefsiz köpek.